Hastalıklar sadece bedeni çürüten bir hastalık değil. Biz asıl bu salgının, bizdeki başlayan salgının bir sonucu olduğunu görmemiz lazım. Bizde salgın bir namazsızlık vardı. Bizde salgın bir adam ayırma vardı. Bizde salgın bir merhametsizlik vardı.
Ahlaksızlık vardı.
Bizde salgın bir zalime karşı susma vardı. İşimden olurum, korkarım, bana dava açarlar diye. Bizde salgın bir yalancılık vardı. Bizde salgın bir yuva yıkma. Ya Müslüman insanlar yuva yıkan kanunlar çıkarıyorlar. Müslüman insanlar aileyi mahvediyorlar, kadını mahvediyorlar, erkeği mahvediyorlar ve buna kanuni düzenleme diyorlar. Tabii ki Allah buna sabretmeyecekti. Yani ben şuna inanıyorum bir Müslüman olarak. Biz tevbe edersek Allah bize merhamet eder. Çünkü her böyle azapla ilgili ayetlerin sonunda illellezine tabu der.
Ya.
Şayet geri dönerlerse. Allah hep bekliyor, açıyor, bir umut bırakıyor.
Orada kapıyı açıyor.
İnşallah ya her birimize bir bir yanlışımızdan dönüşe vesile olsun inşallah.
İnşallah bir dirilişe vesile olur. İnşallah. İnşallah hocam. Hocam yaktınız yüreğimi ya.
İnşallah.
O nasıl bir girişti ya?
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani söylenmesi gerekeni söylemek bir vecibedir. Söylememek bir zillettir. Söylemeyip de kar mı diyoruz yani?